Temelleri 2013 yılında atılmış olan Doğa Sigorta, hayat dışındaki tüm branşlarda faaliyet gösteriyor. Firma, yurt çapında 1850 profesyonel acentesi, brokerları, geniş servis ağı ve asistan hizmetleriyle sigortalılarına hizmet veriyor.
Tabii Doğa Sigorta sigortacılık sektöründe tüm branşlarda yer alıyor. Hayat dışı tüm branşlarda. Ama Doğa Sigorta sektöre girdikten sonra çok önemli yenilikler, inovasyon dediğimiz birçok ürün kazandırdı. Bunların en başında katılım sigortacılığı, pencere usulüyle katılım sigortacılığını ilk Doğa Sigorta başlattı Türkiye'de, sektörde. Ve bizden sonra da bunun yönetmeliği çıktı. Hazine tarafından yönetmeliği çıkarıldı. O zamana kadar bir yönetmelik yoktu. Biz 2015'te başladık. 2017'nin sonunda yönetmeliğimiz çıktı ve bu yönetmelik çıktıktan sonra bu alana da birçok sigorta şirketi girmiş oldu ve o alanda büyüyor. Hep Türkiye'de sigortacılıkta penetrasyonun düşüklüğünden bahsederiz. Penetrasyon yükselmesi için bu tür yenilikler yapılması gerekir. Hiç sigorta, inanç hassasiyetinden dolayı hiç sigortalanmamış bir kesimin sigorta sektörüne kazandırılması gerekiyor. Ve bunu da başlamış olduk. Gerçekten çok hızlı olmasa da belli bir kesim gönül rahatlığıyla bu sigortaları yaptırmaya başladı. Bu sadece Doğa Sigorta adına değil, sektör adına bir yenilik ve önemli bir gelişme. Bunun yanında tabii biliyorsunuz kefalet sigortaları ile ilgili bir düzenleme oldu. Artık sigorta şirketleri de teminat mektubu, işte ihaleye girerken şirketler teminat mektubu kullanıyorlar. Bu şimdiye kadar teminat mektuplarını bankalardan alıyorlardı. Bu da neye sebep oluyordu? İşte bankadaki kredi limitleri dolmuş oluyordu veya işte bir kısmını burada kullanmış oluyorlardı. Nakit kullanacakları limitlerden yemiş oluyorlardı. Yani o nakit kullanması gereken limitleri kullanamıyorlardı. Artık sigorta şirketleri teminat mektubu vermeye başladı. Bu banka limitlerini tamamen nakit olarak kendi işlerini büyütmek için kullanabilecekler şirketler. Teminat mektuplarını da sigorta şirketlerinden kullanarak ihaledeki o ihtiyacı da gidermiş olacaklar. Bunun dışında siber sigortalarla ilgili son dönemde çok gelişmeler oldu. Burada da biz bir yenilik yaptık. Bir bankayla bir işbirliği yaptık bu anlamda. İşte bankanın müşterileri bankadan döviz alır satarken bazen siber sorunlardan dolayı, kur olarak düşünmeyin tabii, bu bazen karıştırılıyor. Kur farkı zannediliyor ama kur farkından kaynaklı değil zarar. Ama siber olaylardan dolayı işte alır satarken işlemsel bir sorundan dolayı işte 5.65'e aldığını zannederken aslında 5.66'ya almış olabiliyor müşteri. Bu tür zararlar doğuyor. Sonra bankaya dönüyor. Banka bunu inceliyor. Yani birçok sorunlar yaşanıyordu. Şimdi böyle bir sorun olduğunda bunun siber bir durumdan kaynaklandığını gördüğümüzde biz o müşterilerin o aradaki zararını karşılıyoruz.
Doğa Sigorta CEO'su Nihat Kırmızı, farklı alanlardaki sponsorluklarından ve 2020 hedeflerinden bahsetti.
Galatasaray Basketbol isim sponsorluğumuz devam ediyor. Tabii sadece Galatasaray'la sınırlı değil bizim sponsorluklarımız. İstanbul Teknik Üniversitesi Spor Kulübü'nün de sponsoruyuz. Büyükçekmece, yine bu da Basketbol Süper Ligi'nde mücadele eden bir takım Büyükçekmece. Onların da sponsoruyuz. Biz bu anlamda bunu aslında bir sponsorluktan ziyade sosyal sorumluluk olarak da görmekteyiz. Yani gençlerin yetişmesi, özellikle İstanbul Teknik Üniversitesi ile yaptığımız sponsorluk tamamen gençlere yönelik. Genç takımla zaten sponsor olduk. Gençlerin yetişmesi, gençlerin faydalı şeylerle uğraşması, faydalı olmayan işlerle uğraşmak yerine spor gibi, müzik gibi, sanat gibi etkinliklerle uğraşması adına biz de bu anlamda bu tür sponsorluklar yapıyoruz. Bu yılda devam ediyor. Galatasaray'la sponsorluğumuz halen devam etmekte. İstanbul Teknik Üniversitesi ve Büyükçekmece ile de devam etmekte. Önümüzdeki yıllarda da benzer sponsorluklar ve sosyal sorumluluklar içerisinde olacağız. Ayvansaray Üniversitesi'nin mütevelliyet başkanı olduk. Aralık 2019 itibariyle. Biraz önce de bahsettim. İşte gençlerin yetişmesi eğitimde, sanatta, bilimde, teknikte, sporda. Biz zaten uzun yıllardır hem kurumsal olarak hem aile olarak bu tür durumlarda hep destek olduk. Burslar verdik. İnsanların yetişmesi için sponsorluklar ve sosyal sorumluluk kapsamında birçok desteklerde bulunduk. Bunu daha kurumsal bir yapıya oturtmak için bir vakıf üniversitesi üzerinden, bir vakıf üzerinden desteğimizi daha da fazlalaştırarak devam etmek istedik. Ayvansaray Üniversitesi'nde Türkiye'nin en önemli üniversitelerinden biri haline getirmek için hem maddi hem manevi hem öğrencilerimizin daha kaliteli bir ortamda, daha kaliteli bir yerleşkede, daha iyi şartlarda eğitim görmesini sağlamak için bir kollarımızı sıvadık. Çok tabii kısa bir zaman oldu. Birçok şeyi yapmaya başladık hızlı bir şekilde. Önümüzdeki yıllarda çok daha iyi seviyeleri orayı da çıkartmak için yine elimizden gelen tüm desteği sağlayacağız. Türkiye'nin bulunduğu geçmişte şartları hepimiz yaşadık. Bugün baktığımızda gerçekten ekonomimizde iyi bir döneme girmiş bulunuyoruz. Geçmiş 3-5 senedir işte insanlar yatırımlardan biraz daha temkinli davranırken birçok sektör kan kaybettiğini görmüşken artık 2020 ile beraber, hatta 2019'un ikinci yarısıyla beraber yatırımların herkes tarafından tüm sektörlerde arttığını görüyoruz. Bizim tabii sağlık yatırımlarımız var, hastanemiz var, lise düzeyinde okullarımız var, sigorta şirketimiz ve çeşitli şirketlerimiz var. Öncelikle kendi alanlarımızda, hani yeni sektör olarak değil, kendi alanlarımızda tabii ki yatırımlarımızı büyüteceğiz, yatırımlarımıza devam edeceğiz. Biz bunları hiç kesmedik. İşte ekonominin zor olduğu dönemlerde de biz bunu hiç kesmedik. Yine yatırımlarımızı yapmaya devam ettik. İstihdamı arttırdık, personel sayılarımızı arttırdık. Bunları yapmazsak zaten ülkenin ekonomisini başka türlü, yani el birliğiyle düzeltebiliriz. Sadece bir yerden beklemekle olmaz bu işler. Ama işte ekonominin daha iyi olduğu dönemde bunu biraz daha tabii ki arttırmayı da düşünüyoruz. Ama önceliğimiz kendi sektörlerimiz.